Arkadaşlar, sizin için evet şeyleri kart vizitleri kestim. Üçgen şeklinde kesmeye çalıştım daha doğrusu. Biraz kalınmış. Şimdi baktığımız zaman buradaki şu iki üçgen birbirine hani sanki aynı gibi, benziyor gibi. Değil mi? Benziyor gibi. Acaba aynı mı? Veya bu bununla aynı mı? Şöyle çevir. Mesela bunları böyle çevirdiğinizde şöyle üst üste koymak. En güzel üst üste koymak arkadaşlar. Yani üst üste koyalım. Bakın. Şöyle üst üste koyduk mu? Olmadı. Şöyle koyalım. Bakayım. Sanki bu şekilde oldu gibi. Bakın. Zaten bakın bu şekilde kesmişim birebir aynı. Demek ki bu iki üçgen birbirine eş. Eş. Ama tabii ki biz bu şekilde bunları böyle alıp elimizde eş olup olmadıklarını görebiliyoruz. Mesela buna da bakalım. Şimdi bunlar zaten çok eş olmadığı belli arkadaşlar. Bakın şöyle yaptığımızda değil mi? Tam denk gelmiyor. Kenarlar üzerine oturmuyor. Açılar üzerine oturmuyor. Yani şuradaki açıyla şuradaki açı kısa kenarlar zaten. Eş üçgenlerde birebir aynı olmak zorunda birimler. Peki şimdi bir eşlik kuralımız daha var. Yani bakın iki üçgen görelim şimdi. Çizmek istiyorum. Şimdi burada çizdim bir tane. Bir tane de şuraya çizeyim. Diyelim ki bu ABC üçgeni. Bu da KLM üçgeni. Şimdi az önceki siyah üçgenlerden bir tane, her ikisi de bu olsun. Gözüksün şöyle. B üçgeni. Şimdi bizim diğer videoda kenar açı kenarı göstermiştim. Şimdi açı kenar açıyı göstereceğim. Açı kenar açı. Yani iki üçgenin eş olabilmesi için demiştim ya, en az bir kenarı diğerleri de açı olacak tabii. Hani aynı olması gerekiyordu. Burada gördüğünüz gibi bir kenar iki açı ama hangi açılar hangi kenarlar? Şimdi herhangi iki açıyı bulacağız. Mesela buradaki bir A açısı eşit olsun arkadaşlar. Buradaki herhangi bir açıya L'ye eşit olsun. Birinci açıyı eşitledim. Olması gereken diğer açı da zaten burada ne kaldı? İki tane kaldı. Birisi buradan C olsun. Nokta koyalım. C'ye eşit olan da burada ne olsun arkadaşlar? Şurası olsun noktalı. İkişer açılarını eşitledim. Bir de kenar bulalım eşit. Ama bu kenar, bakın 3 tane kenar var. Bu üç kenardan hangi iki tanesi eşit olmalı sizce? Tahmin ediyorsunuzdur değil mi? Açı, kenar, açı. Yani açı, kenar, açı. İki açı arasında kalan şu. Bakın arkadaşlar burası. Bunlar eşitse bu üçünün eşit olması bu iki üçgeni eşit yapıyor arkadaşlar.
Artık yazabiliriz. Eşliği yazalım. Eşliği yazarken de korkmayın. Bir yerden başlayayım. Bu üçgenden başlayayım. Mesela şuradan başlayalım. Şu açıdan. A'dan başladım. Şu şekilde devam ediyorum. Bakın. Olay mahalli burada. A, C, B. Üçgeni eşittir. Şimdi bu açıdan başladım ya. Burada da aynı açıdan başlayacağım. Şurada yani L'den başlayacağım. Ve yol bakın buradan bu yol üzerinde hareket var. O zaman L, K, M. İki üçgenin eşliğini yazdım. Fakat test sorularında mesela bu şıkları bulmakta zorlanıyorsanız bunları kendi içerisinde oynatabilirsiniz. Mesela A ile C'nin yerini değiştirmek istiyorsunuz. C, A, B. A ile C'nin yerini değiştirdiğin için burada da L ile K'nın yerini değiştirmek zorundasın. K, L, M. Bakın bu eşlik böyle devam eder. Bu sıralarda A ile B'yi mi yer değiştirmek istiyorsun? O zaman A yerine B, B, C, A. Bunu yer değiştirdiğimiz için burada da L ile M'yi yer değiştir. M, K, L. Bu eşlikleri yazabilirsin bu şekilde. Hani test sorularında hani kendin de oradan gözlemleyebilirsin. Bu şekilde olduğunu göstermek istedim. Her seferinde hani bakmayın. Bu bir tanesini bulduktan sonra oradan değiştirebilirsiniz. Ya da sizin canınız nasıl isterse, nasıl kolayınıza gidiyorsa öyle yapın arkadaşlar. Şimdi sorumuzu çözelim. Soru çözelim. Geldi sorumuz. Onu çözmüştük. Şunu çözelim. Şimdi burada paralellik verilmiş. İki tane paralellik var. Yani şu şuna paralel. Bu da buna paralel. İkisi birbirine paralelse açılar eşittir değil mi? Mesela nedir bakalım? Şimdi şöyle paralelse şu açı bu açıya eşit. Z var bakın. Değil mi? A, A diyelim. Gene bakın burada şöyle bir Z var. O zaman bu açıya da B dersek. İlk videomuz arkadaşlar. Paralel doğrular ve oluşan açılar. Şimdi bir de bakın ortak kenar var. Bakın görüyor musunuz? Şu yukarıdaki üçgen aşağıdaki üçgen birbirine eştir. Neden? Bakın A kenar B, açı kenar açı. Aynı A'dan bahsediyoruz. A kenar B. O zaman üçüncü açılar da eşittir. Yani şu açı da birbirine eşittir. Eş üçgenlerde yükseklikler de birbirine eşittir. O zaman direkt x eşittir 6'dır diyebiliriz. Eşliği yazmamı ister misiniz? Yazayım mı? Hadi yazalım. Mesela şuradan başlamıştık. A, A'dan başladık. Yazıyorum şuraya A, A, buradan gidiyorum. A, yolumuz bu olsun. A, C, D. Üçgeni benzerdir. Gene buradan başlayacağım. A, C, B. Bu şekilde yazabilirsiniz. Diğer sorumuza geçelim.
İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgen deyince şu kenarlar birbirine eşitmiş. ABC. Bir de taban açıları birbirine eşit. Şu açı nokta karalayalım şöyle. Bu açıya eşit. Eşitmiş. Başka ne vermiş? Bakın orada 8'er birimmiş. Şu uzunluk şu uzunluğa eşitmiş 8. Şu açı da şu açıya eşitmiş. Bakın kırmızı açıyla mavi açı arasında kalan kenarımız 8. Kırmızı açıyla mavi açı arasında kalan yine 8. Yani açı kenar açı. Açı kenar açı. Demek ki eşlik var arkadaşlar. Eşlik varsa eşit açılar karşısındaki kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Mesela burada mavi boyalının karşısında 7 varsa bu üçgende de mavinin karşısı 7 olmak zorundadır. 7. Ondan sonra başka bakalım. Bakın şu açının karşısında ne varmış? 3 kaçmış orası? 5'miş. Evet, bulanık gösterdi şu an. 5 ise burası da 5'tir arkadaşlar. O zaman ne soruyordu? BDE üçgenin çevresi. BD o zaman 8, 7 daha 15, 20. Yani C şıkkı arkadaşlar. Evet. Gördünüz değil mi açıların eşliği, eş üçgenler. Hiç işlem yapmadan biz üçgenin kenarlarını bulabiliyoruz. Evet, sınıfta olsa bir daha anlatırdık. Siz bastırın, tekrar geri dönün, tekrar dinleyin. Anlamadığınız yerleri bana yorumlara yazabilirsiniz. Tekrar anlatırım. Diğer videoda soru çözümleri yapacağım. Testleri çözeceğim bir dahaki videoda. Evet, diğer soruya geçelim. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi şeklimizde ikizkenar üçgenler varmış. ABC ikizkenar üçgenmiş. Vermiş zaten bakın çift çizgi. Taban açıları eşittir. Şöyle işaretleyelim. Bu. Ondan sonra ADE de ikizkenar üçgenmiş. Onun da kenarlarının eşit olduğunu vermiş. O açılar da eşit olur. O zaman şöyle diyelim değil mi? Ona nokta koyalım. Şöyle eşittir. Bu şekilde eşittir. Verilenleri değerlendirdik. AB eşittir AC. Onları zaten görünüyor şekilde okumadım. 9'u vermiş. Şurası 9'muş. Burası x artı 4'müş. X'i soruyor. Şimdi baktığımız zaman şu iki üçgen, bakın kenar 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 kenar, aralarındaki açı şu acaba eşit midir? Şunlar eşit midir acaba? Şu iki açı. Kenar açı kenar. Oradan bulabiliriz. Ya da mesela şöyle yapabiliriz. Bakın bu açı 180 tamamlarsanız burası 180 eksi. Değil mi? Mesela şu açı şuna eşitse şunun bütünleri olmuş oluyor. Burası bütünleri olmuş oluyor. Bu bütünleri, bu da bunun bütünleri.
Bakın. Yani şu iki açı eşitse üçüncü açıda bakın şu toplamı, yani şunu üçün toplamı birbirine eşit olmak zorunda. 180 derece çünkü. Yani eşit, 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 eşit. O zaman burası da eşit. O zaman kenar açı kenara göre bunlar birbirine eşittir. O zaman şu eşit açılar karşısındaki kenar uzunlukları birbirine eşit olacağı için x artı 4 eşittir 9 diyebiliriz. X eşittir 5. Evet, karışık örneklere geldik. Bu kenar açı kenardan çözdük bunu. Evet, şimdi gelelim diğer soruya. Eşkenar, iki tane eşkenar üçgen varmış. Şöyle. İki eşkenar üçgen 8 birim, 2 birim. Çevre ABC'yi soruyor. Evet, bu soru da güzel bir soru. Şimdi anlatalım. Anlamazsanız bir daha anlatırım arkadaşlar. Şimdi ABC eşkenar üçgen. Yani 60'ar derece. 60, 60, 60 derece. DEF de 60. Şuralarda 60. Burada 60 yazayım. 60 derece. Kenarlarda birbirine. Tabii şöyle şu üçü birbirine eşit. Şöyle. Bunları parça şey olduğu için yazmayayım. Ama şöyle eşit. Şu şekilde birbirine eşit. Hani böyle de gösterebilirsiniz. Çünkü kenar bölünmüş bakın D ile. Burada E ile. Burada göstermenin pek iyi bir fikir olacağını zannetmiyorum. Şimdi bu klasik bir soru. Nasıl çözüyoruz biliyor musunuz? Şimdi eş üçgenleri bulmak istiyoruz burada. Eş üçgenler. Şimdi 60'ları gördünüz. 60'lar var. Şimdi şu açıya diyelim ki A dediniz. A dediniz. Şurasına da B derseniz bakın A, B 60, A toplam 180'dir. Yani A artı B 120'dir. Şimdi A, bakın burası 60, 60, şurası yani toplam 180 olduğu için bakın üçgenin iç açıları toplamı da 180 olduğundan burası da B olmak zorundadır. Görüyor musunuz? Bakın 60, bunlar da ikisi 120, 180. Şurası gibi bütünler, açılar. Üçgenin de toplamı 180, iç açıları toplamı. Aynı mantıkla bakın burada da var. B 60, buraya ne düşüyor? A.
Sonra A 60, burası B. Sonra B 60, burası A. A bakın 60 B. Gördüğünüz gibi A artı B artı 60 90 180 yaptı burası. Peki şimdi bakalım neler geldi karşımıza. Şimdi A ile B arasındaki şu kenara bakın. Görüyor musunuz? Şu üçgende iki açı A ile B arasındaki kenar bu. Yukarıdaki üçgende A ile B. Bakın eşkenar üçgende. Bakın gördünüz mü? Bu da buna eşit. Sonra yine bakın üçüncü üçgen A ile B arasındaki açı. Yani açı, kenar, açı şeklinde 3 tane birbirine eş olan üçgen var burada. Yani bu 3 üçgende birbirine eş olmuş oluyor. Eşse o zaman eşit açılar karşısındaki kenarlarda birbirine eşit olur. Mesela B'nin karşısı kaçmış burada? 8 mi? O zaman B'nin karşısı 8 olmak zorunda. Şurası 8. Başka 2'yi vermiş. A'nın karşısı 2'ymiş. Diğer üçgenlerde de A'nın karşısı 2'dir. Yani A'nın karşısı 2'dir. Mesela şu şekilde. Böylelikle o zaman ABC üçgeninin çevresini soruyormuş. O zaman 10 oldu bakın. 2, 8 daha 10 kenarı. O zaman çevresi de 30 olur arkadaşlar. 30 A şıkkı. Evet, isterseniz ekran görüntüsü alın. Bu da klasik bir soru. Öğrenin. İstiyorsanız bir daha anlatabilirim. Yorumlara yazarsanız bir daha bu tarz sorular bulup anlatırım size. Diğer soruya geçelim şimdi. Bu çok kolay bir soru. Yani çabuk öğrenilebilir ve görülebilir. Diğeri gibi değil yani. Bu biraz daha masum. 90'ın 90 olmasından kaynaklanıyor. Gelin beraber yapalım şimdi. Şimdi bakın 3 tane diklik var. Dik, dik, dik. Şunu da vermiş. Birbirine eşitlik vermiş. Şöyle bakın. Demek ki bu iki üçgeni karşılaştıracağız. İki üçgenin birer kenarları eşit. 90'lar da var bakın. Diğer açılara bakalım. Diğer açılar arasında bir ilişki var mı? Bunların eşit olduğunu göreceğiz. BE'yi soruyor. Şimdi mesela ben şuraya bir harf koyayım. Biraz evvel yaptığım gibi. Korkmayın arkadaşlar. A. Şimdi A, o zaman burada B diyebilirsiniz. Hani istiyorsanız. A artı B 90. Bakın şurada da ne var?
90. Şu ikisinin toplamı da 90 olursa 180 olmuş oluyor. Burası da A. Böyle ya da şöyle düşünebilirsiniz. Hani buraya A yazdıktan sonra 90 artı A iki iç açının toplamı dış açıyı veriyor. Demek ki 90 artı A şurası 90 ise buraya A kalır. Böyle düşünebilirsiniz. Ya da AB derseniz hani A artı B'nin 90 olduğunu, buranın da 90'a tamamlamanız gerektiği için buranın A olduğunu iki türlü düşünebilirsiniz ki bakın yan üçgende de A 90, buraya da B kalıyor. A artı B 90 derece. Şimdi gördüğünüz üzere A kenar B, açı kenar açı, A kenar B. Demek ki açı kenar açıdan, açı kenar açıdan bu iki üçgen eş. Eşse eşit açılar karşısındaki kenarlar da birbirine eşit olmak zorunda. BE'yi soruyormuş şurayı. O zaman A'nın karşısında şurası var. Burada A'nın karşısında kaç varmış? 4. Demek ki burası 4. Burada B'nin karşısı 9. Buradaki B'nin karşısı şurası. Burası 9. Toplam 13 demek ki arkadaşlar. 13. C şıkkı. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Bu da artık onu anladıysanız bunu yapabilirsiniz. Kolay bu da. Çünkü kare demek 90 derece demek. Değil mi? 90'ları yazalım. Gizli. Gizli 90'lar. Şurası 90, 90, 90, 90. Buralarda 90. Bakın hemen soru geldi. Aynısı. 90, 90, 90. Bu karenin alanını istiyormuş. Alanını bulmak için bir kenarın uzunluğunu bilirsek, değil mi? A ise A kare, 3 ise 9, 10 ise 100 falan gibi. 4 verilmiş, 2 verilmiş. Açılardan gidelim. Gene bir açı A deyin. A, yine buraya B deyin. A artı B 90. 90 B burası A. A ise 90 ise burası B. Bakın aynı tarz gidiyor. Bunu güzelce böyle devam ediyor. Gidiyor. Gidin bakın şu üçgene de gelin. Çünkü burada 4 var ya, buraya da gelin. Burası B 90. Burası ne yapar? A. Çünkü A artı B 90. Bir de burada 90, 180. Burası A ise şurası da B olacak. Şimdi bakın A ile B'nin arasındaki kenar karenin kenarı. Şu üçgene bakalım. A ile B eşit açılar arasındaki kenarda yine karenin kenarı. Karenin kenarları birbirine eşit olacağı için bu iki üçgen birbirine eş. Eşlik yazmaya gerek yok arkadaşlar. Eş olduğuna karar verdikten sonra şunu gördük. Direkt çözümümüzde eşit açılar karşısı A'nın karşısı 4. Bu üçgende A'nın karşısında şurası EB dediğimiz yer 4.
Ondan sonra 4, bakın artık burayı bulabilirim Pisagor'dan. 2'nin karesi 4, 4'ün karesi 16. 16 4 daha 20, 20'nin karekökü. 20'nin karekök 20'ymiş. Karenin kenarı. EF. EF kök 20 karesini alacağım. Çünkü bunun alanını soruyor. Alanı da 20. Bakın çok az işlem yaparak, hiç işlem yapmadan, her şeyi yazmadan çözüyorum ben genelde. İnşallah anlamışsınızdır. Sıkmadan çözmeye çalışıyorum. Diğer soruya geçelim. Evet, bu da yine benzer 90'ın şeylerinden gideceğiz. Gidelim. 90'lık üçgeni gördünüz. Burada da var bir 90 bakın. Hemen harf koyun arkadaşlar. Yani buraya A deyin. Burada B deyin. A artı B 90 biliyorsunuz. Evet, kare, buranın kare olduğu söylenmiş. Şurada bakın kare. A, B, C, D kare. O zaman burası 90. O zaman burası da A. A artı B 90 olmuş oluyor. 90. Şurası gizli 90. Burası 90, burası A, burası da B. Peki bakın A ile B aynı açılar. A ile B aynı açılar. A ile B'nin arasında kalan kenarlar da birbirine eşit. Açı, kenar, açı. Açı, kenar, açı. Eş. Bu iki üçgen eş arkadaşlar. Eşse eşliği yazmıyorum. Yani sıklamak için size. Şimdi mesela bu B'nin karşısında 6 varsa burada da B'nin karşısındaki kenar şurası. Burası 6 olmak zorunda. Şurası 6. Evet. AB'yi soruyormuş. AB şurası. Artık bakın burası 6. Burası 8. 6, 8, 10 üçgeninden arkadaşlar burası 10. Bitti. Evet, bu şekilde çözmeye çalışın. Anlamaya çalışın. Evet. Evet, örneklerde son sorumuz. 15. Bakalım. ABC'de bir kare. Kare. Yani şunlar birbirine eşit. A'nın koordinatları 3'e 0. Burası 3'müş arkadaşlar. 3. D'de 5. Şurası da 5'miş. Y ekseni burası. B noktasının koordinatlarının toplamını soruyor. B noktasının koordinatları. Yani şurayı indirelim. Çünkü bu koordinat önemli bizim. Burası ordinat. Burası da apsis olmuş oluyor. Yani şurayı ve şurayı bulmamız gerekiyor. Bulalım. Hadi bakalım. Bakın görmeniz gereken şu hareket. Bunu görün. Şurası 90. Yazın buraya 90. Çünkü bu bir kare. Burası dik koordinat sistemi 90. Buradan da dik indirdik. Burası 90. Anladığınız gibi AB diyerek bu iki üçgenin eş olduğunu göstermeniz gerekiyor. Ama kim kime eş bakalım. Burası A ise şurası A olmuş oluyor.
Diğeri yazmanıza bile gerek yok bakın. A'nın karşısı 5. O zaman buradaki A'nın karşısı 5. Şurası 5 arkadaşlar. Sonra başka şurayı 3 vermiş bakın. Buraya B demeseniz o artık. 3. açı bakın. A 90 3. açı. A 90 3. açı. 3. açının karşısı şurası 3'müş. 3. 3 ise o zaman buradaki 90 şurası da 3 arkadaşlar. O zaman B'nin koordinatları şurası şuraya kadar 8. Şurası da 3. Toplamları 11. C şıkkı. Evet. Bu kadar yeter. Testleri çözmeye çalışın. Arkadaki testleri çözmeye çalışın. Bir dahaki videom o testlerin üzerine olacak. Ama ben çözmeden onları izlemeyin bence. Önce biraz kafa yorun. Zor biliyorum. Bu eşlik konusu önemli bir konu. Baştan söyleseydim keşke ama sona sakladım. Çünkü eşliği iyi öğrenirseniz benzerliği iyi öğrenirsiniz. Eşlik ve benzerlikleri öğrenirseniz alanları iyi öğrenirsiniz. Eşlik ve benzerleri öğrenirseniz seneye dörtgenlerde de aynı şeyler var arkadaşlar bunlar. Hepsi çok lazım. Özellikle bu eşlik testini biraz sıkılmadan yapmaya çalışın. Sorularınızı WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Çözmek istiyorsanız, illaki bakmak istemiyorsanız küçük püf noktaları göremeyeceksiniz biliyorum çünkü. Allah gözünüzün kuvvetini arttırsın. Elinize, kolunuza, ayağınıza, kulaklarınıza sağlık. Sizi seviyorum. Topu size atmış bulunuyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.